Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte boyama, boyama yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Ama ilk önce ben kamerayı şöyle ters çevirmem lazım. Hayır, dur bir dakika. Hı, tamam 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 şöyle. Hı. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bunu boyamıştım. Şimdi burayı boyayacağım. Ve siz de son halini tabii ki de göreceksiniz. Şimdi boyamaya başlıyorum. Bir dakika dur. Hı. Şimdi ben bulutları bitirdim. Şimdi bakalım turuncuyu alalım. Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir sürü bir sürü renk var. Şöyle elimden geldiğince boyuyorum.
Evet arkadaşlar. Mesela şimdi dur, bu rengi bu renge boyayacağım arkadaşlar. Şöyle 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 boyuyorum. Ben yeşil rengi çok seviyorum. Çünkü arkadaşlar yeşil Peygamber Efendimizin en sevdiği renk. Bunu ona arkadaşım öğretti tabii ki de. Ben hiç bilmiyordum. Ben arkadaşımın evine gittiğimde dedi yeşil peygamberimizin rengi dedi. Oradan öğrendim her şeyi. Hmm. Şunla. Evet arkadaşlar, bitirdim. iki dakikada nasıl bitti ama şu anda anlamıyorum. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç. Bakar mısınız? Bence güzel oldu. Bence güzel oldu arkadaşlar. Sizin de şöyle yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen abone olmayı ve like atmayı ve aşağıdan tintine basmayı unutmayın. Sizi çok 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 öpüyorum. Görüşürüz.